Evet, nasıl gidiyor bayanlar baylar? Triceps çalışmalarınızda dirseklerinizin ağrısından şikayet ediyorsunuz. Özellikle yatarak yaptığımız triceps çalışmalarında. Bu problemi çözmek aslında oldukça basittir. Şimdi buna kısa bir video ile değineceğiz. Evet, ağırlıklarımızı aldık, duruşumuza geçtik. Şimdi burada iki tane alternatifimiz var. Biri Skull Crusher, biri Lying Triceps Extension. Dirsek ağrılarına sebep veren durum dirseklerin şu harekette çok az hareket etmesidir. Bunu düşük ağırlıklarda çok anlamazsınız. Daha ağır kilolara geçtiğiniz zaman hissedeceksinizdir. Skull Crusher'da dirsekleri olabildiğince sabit tutar ve ağırlığı alnınıza doğru indirirsiniz. Buradan kaldırırsınız. Lying Triceps Extension'da arkaya doğru indirirsiniz. Dirsekler olduğu yerden biraz arkaya doğru gelir. Buradan ileriye doğru gider. İlk gösterdiğimiz egzersiz yani Skull Crusher'da dirsekler sabit, gördüğünüz gibi hareket etmiyor. İşte dirsekleri sıkıştıran, rahatsızlık hissiyatı veren budur. Özellikle EZ barda çalışıyorsanız bunu hissedersiniz. EZ barla yapılan Skull Crusher'da egzersizin isminde de olduğu gibi zaten sanki alnınızı eziyor gibi barı alnınıza doğru, başınıza doğru indirirsiniz. Lying Triceps Extension'da arkaya doğru indirirsiniz. Lying Triceps Extension'ı ustalaştırdıkça arka kolunuzu çok daha iyi çalıştırırsınız. Özellikle uzun başını. Çünkü daha uzun mesafe hareket eder ve kısalır. Hem dirsek sabit kalmadığı, boşlukta rahat hareket ettikleri için ileriye ve geri gidişlerinde tekrarları yaparken dirsek eklemlerine yük binmez. Tendonlara da aynı şekilde yük binmez. Problemi çözmek için çok basit bir taktik vardır. Şu, duruşa geçeriz. Ağırlıkları alnımıza veya yüzümüze doğru indirmeyiz. Başımızın arkasına doğru indiririz. Yani şuraya. Buradan tekrardan başladığımız yere getiririz. Yani omuzlarımızın önüne veya yüz, burun hizamıza doğru diyelim. Bunu yaptığımız zaman dirseklerin de rahat hareket ettiğini, ağırlıklar aşağı doğru gelirken arkaya doğru geldiğini, yukarı doğru giderken de öne doğru geldiğini görürsünüz. Şu şekilde. Ve olması gereken de zaten budur. Bu harekete birazcık kanatlar destek olsun. Şu hareketi yaparak hem kanatları sinerjist olarak kullanmış oluruz. Hem de trisepsin uzun başı skapulayı geçtiği için şu harekette de aktiftir zaten. O yüzden bu hareketi yaparken dirseklerin şu şekilde gidip gelmesinde hiçbir sakınca yoktur. Aksine kası daha fazla aktif etmek için de iyidir. Dirsek eklemlerine ve oradaki tendonlara binen yükü de azaltacaktır. Hatta bu kadar bahsetmişken bu egzersizi daha da yoğunlaştırabiliriz.
Az önce şuradan başlamıştık. Başın arkasına doğru indirip yukarı doğru tekrardan olduğu yere getirmiştik. Bunu yaparken dirsekler zaten hareket etmişti. Ve bunu biraz daha zorlayabiliriz. Şuraya getiririz. Burada başın arkasına doğru indirip iyice gerdiririz. Daha sonra tekrardan şuraya kaldırırız. İndirip kaldırırız. Burada trisepsin aktivasyonu çok daha fazla olacaktır. Aynı zamanda eklemlere binen yük azalacak ve tamamen kaslara gidecektir. Çünkü ekleme gidecekse eğer yük burada. Şurada tuttuğumuz zaman yük evet eklemlerde, kaslarda çok az bir aktivasyon var ve bu dinlenme pozisyonu gibi bir şey. Ama şurada tamamen kaslarda. Ve aynı şekilde yine dirsekleri hafif hareket ettirerek bu açıda yaparsak hem daha uzun mesafede kası hareket ettirmiş olacağız, hem de sürekli olarak eklemlerde değil kaslarda tutacağız ağırlığı. Böylece hem eklemlerimizi güvende tutabiliriz hem de çok daha fazla uzun baş ağırlıklı triceps aktivasyonu elde edebiliriz. Evet, işte dikkat etmemiz gereken püf nokta bu. Dirsekler hareketin doğal akışında öne ve arkaya doğru hafif bir şekilde hareket edecekler. Hareketi çalmaya götürmeden veya dirsekleri çok fazla açmadan. Bunu yapmak zaten trisepslerin daha fazla çalışmasını sağlayacaktır. Yükün tendonlara ve eklemlere gitmesini azaltacaktır. Böylece zaten hem dirseklerdeki ağrı azalacak hem de daha uzun mesafede kası hareket ettirebileceğiz. Z-bar'da da yapsanız, dumbbell'larda da yapsanız aynı şeydir. En çok yatarak yaptığımız triceps çalışmalarında buna dikkat etmek gerekir. Evet, videolar gelmeye devam edecek. Programlar da yakında gelecek. Bilgi paylaştıkça değerlidir.